Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Ders notlarımızı çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Modern atom teorisindeki periyodik sisteme başlıyoruz. Ders notlarımızın PDF'ine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Yine bundan önceki ve sonraki AYT videolarına ve TYT videolarımızda gene açıklama listesindeki, açıklamadaki oynatma listesinde mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Periyodik sistemi aslında TYT konular içerisinde de görüyoruz. 9. sınıf konusudur. Ortaokulda da görüyorsunuz. Orada şundan bahsediliyor. Ortaokulda da bundan bahsediliyor. Tarih içerisinde insanlar elementleri sınıflandırmaya çalışmışlar. Kategorilendirmeye çalışmışlar ve bununla ilgili sistemler oluşturmaya çalışmışlar. Bizim bugün kullandığımız periyodik sisteme en yakın, en benzeyeni Dimitri Mendeleyev, Rus bir bilim insanı tarafından yapılmış arkadaşlar. Dimitri Mendeleyev yaptığı çalışmalarda atomları artan kütlelerine göre, atom kütlelerine göre sıralamıştır diyoruz. Peki atom kütlelerine göre sıralaması nedir? Yanlıştır tabii ki. Neden? Çünkü alt alta gelen bazı elementlerin özelliklerinin benzer olmadığı zaman içerisinde anlaşılmış. Ancak o güne kadar keşfedilen 63 elementi bu şekilde yerlerine koymuş. Dedim ki bugün bizim kullandığımız tabloya aslında çok da benzer bir tablo oluşturmuş. Ancak bizim bugün hala kullandığımız modern periyodik tabloyu icat eden Moseley'dir arkadaşlar. Moseley bizim bugün hala kullandığımız modern periyodik tabloyu icat etmiştir. Moseley atomların X ışınları spektrumlarıyla yaptığı çalışmalar neticesinde her atomun nesinin proton sayısının farklı olduğunu, yani atomları birbirinden ayıran temel özelliğin proton sayısı olması gerektiğini buldu. Biz proton sayısına ne diyoruz? Aynı zamanda atomların atom numarası diyoruz. Öyle değil mi? Hem de daha önce görmüştük bunu gene TYT konuları içerisinde. Proton sayısı çekirdek yükü diye de tanımlanıyor. Çekirdekteki tanecikler nelerdi? Protonlar ve nötronlardı. Nötronlar yüksüz ancak proton yüklü. Dolayısıyla çekirdekteki yüklü tanecik çekirdek yükü olarak tanımlanıyor. Elementleri artan proton sayılarına göre bir tabloya dizdiği zaman alt alta gelen elementlerin nasıl özellikler gösterdiğini, benzer kimyasal özellikler gösterdiğini söylemiş arkadaşlar. O güne kadar keşfedilen elementleri periyodik tabloda yerlerine koymuş. Tabi genç yaşta ölüyor Moseley. Daha sonra onun ölümünden sonra onun boş bıraktığı yerlere yeni keşfedilen elementler de yerleştirilmiş ve bizim bugün kullandığımız periyodik tablo böylece icat edilmiş olmuş. Bizim arkadaşlar tablomuz kabaca bu şekilde. Aslında ders notlarında bakın şu var. Ders notlarında bu şekilde çok daha ayrıntılısını görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Bakın burada size şöyle göstereyim. Bütün yani normal modern periyodik tabloyu görebilirsiniz. Gene aşağıda bakacağız.
Bakın periyodik cetveldeki bloklar. Şimdi periyodik cetvel 4 tane bloktan oluşuyor. Bu bloklar aslında neye göre? Elektron dağılımlarına göre belirleniyor. Yani elementlerin elektron dağılımı yazıldığı zaman en son ifade neyse o element o blokta bulunuyor. Bakın elektron dağılımı S1 ile bitenler ve S2 ile bitenler 1A ve 2A grubunda bulunuyor. Dolayısıyla biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? S blok diyoruz. Elektron dağılımı P1, P2, P3, P4, P5, P6 ile bitenler burada, yani P blokta bulunuyor. Elektron dağılımı D ile sonlananlar D blokta ve F ile bitenler de F blokta yer alıyor. Şimdi bazı tanımlar var. Şuradaki boşluklara beraber yazalım. Periyodik cetvelde yatay sıralar bakın şuradan şuraya arkadaşlar. Yatay dediğimiz bu. Ne diyoruz? Periyot ve dikey sütunlar, grup bulunmaktadır. Toplam kaç tane periyot var? Bakın arkadaşlar 7 tane periyot var. Sadece birinci periyot hidrojenle, bakın şurası hidrojen şurada. Hiç unutmayın bunu çünkü çok fazla çıkacak sorularda karşınıza. 1A grubu burası. Şimdi biraz sonra aşağıda da bahsedeceğiz. Aslında önceden de TYT konularından da biliyorsunuz ama 1A grubunda tek ametal hidrojendir. Diğerleri nedir? Alkali metaldir. Sadece birinci periyot hidrojenle, yani ametalle başlar arkadaşlar. Hidrojen bir ametal. Birinci satır hidrojenle başlıyor. İşte onun altındakiler ne? Lityum, sodyum, potasyum diye gidiyor. Diğer satırlar neyle başlıyor? Metalle başlıyor. Diğer bütün periyotlar neyle başlar? Metalle başlar. Şey diyelim hatta alkali metal değil mi? 1A grubundakiler alkali metal olduğu için alkali metal ile başlar diyoruz. Periyodik cetvel yukarıda yazdık. S, P, D ve F bloklarından oluşur. Ve elektron dağılımının son terimine göre elementler buralarda bulunur. Yani elektron dağılımı dedik ya, P1, P2, P3, P4, P5, P6 ile bitenler bu kısımda, yani P blokta bulunur diyoruz. Gruplar nelerdi? Gene bunları da şöyle bir hatırlayalım isterseniz arkadaşlar grupları. Bakın şöyle ortalayalım. Şimdi gruplar biliyorsunuz en sol taraftaki grubumuzun adı 1A grubu. Onun yanındaki grubumuz arkadaşlar 2A grubu. Ondan sonra şu kısım, bakın şu kısımda ne grupları var? D blok yani B grupları var. Peki B grupları kaçla başlıyor? 3 ile başlıyor arkadaşlar. 3B diye başlıyor. Bu kafa karıştırıcı olabiliyor. Hocam neden öyle? Yani A'lar 1 ile başlıyor da B'ler niye 3 ile başlıyor? Onu biraz sonra, daha doğrusu bir sonraki videoda diyelim. Periyodik cetvelde yer bulmada anlatacağız. Buradaki elektronların, özür dilerim, buradaki elementlerin değerlik elektron sayısı ile ilgili. Değerlik elektron sayısına göre grup numarası belirleniyor. O zaman ha diyeceksiniz, demek ki bundan dolayı 3B grubundalarmış diyeceksiniz. Çok aslında mantıklı. 3B'den sonra bakın 4B, 5B, 6B, 7B, 3 tane de arkadaşlar 8B var. Bakın 8B, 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 sonra 1B ve 2B diye sonlanıyor. B grupları bu şekilde. Burada gene dikkat etmemiz gereken, unutabileceğiniz arkadaşlar şu. 3 tane 8B var yan yana. Bakın 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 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 1B, 2B. Gene bunu bilmeniz çok önemli. Çünkü elektron dağılımına bakarak yer bulmalarda burada bazen şaşırabiliyorsunuz. 3 tane 8B'nin yan yana olduğunu unutmazsanız da şaşırmazsınız. 1B, 2B diye devam ediyor. Sonra gene A grupları var. A grupları nerede kalmış? 2A'da kalmıştı. Oradan devam edeceğiz. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A grubu var malumunuz. Aşağıda lantanit ve aktinitler var. Lantanit ve aktinitler hangi grupta? Bakın şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Lantanit ve aktinitler burası 6. periyot. Burası da şöyle 7. periyot. Yani şuradalar kabaca. Bakın şuradalar şöyle. Üstte lantan, altta da aktinyum var 3B grubunda. Ve bu elementler lantan ve aktinyumla başladıkları için bu F blok elementleri, bunlara lantanit ve aktinit diyoruz. Bunlar lantan ve aktinyum 3B grubunda bulunduğu için tamamı 3B grubunda kabul ediliyor. Yani size deseler ki en kalabalık grup hangisi? Evet, periyodik sistemde en kalabalık grup 3B grubudur diyeceğiz. Devam edelim bakın. Şurada yine şöyle alalım. S ve P blokları ne gruplarını oluşturuyor arkadaşlar? A gruplarını. D ve F blokları ise B gruplarını oluşturur. Yukarıda zaten bunu gördük. D blok ne diye geçiyordu? Ne metalleriydi arkadaşlar? D bloktakiler geçiş metalleri. F bloktakiler ise arkadaşlar iç geçiş metalleri olarak adlandırılıyor. Bir A grubundakilere bakın, bu çok önemli bu kısım. Bazı arkadaşlarımız karıştırabiliyor ama bir iki defa yazarsanız tabii ki daha kalıcı olur. Hani keşke imkanınız olsa da bu ders notlarının bir çıktısını alabilseniz, fotokopisini bir yerde çıkartabilseniz. O zaman tabii ki bir yandan da siz oraya yazarsanız sizler için çok daha verimli bir çalışma olur. Bir A grubu alkali metaller. 2A grubu toprak alkali. Dedim yok, bu çok önemli. Çok fazla karşınıza çıkacak. 3A grubuysa toprak. Bak alkali, toprak alkali, toprak. 4A grubunun en üstünde, hatta şöyle şu aşağıdan göstereyim size, kopya çekelim. Şurası 4A grubu. 4A grubunda kim var? Karbon var. Onun için biz oraya ne diyoruz arkadaşlar? En üstte karbon olduğu için karbon grubu. Yani karbonun grubu. 5A'da kim var? Hemen onun yan tarafında şurada bakın. Şöyle azot var. Onun için oraya da ne diyoruz biz? Azot grubu diyoruz. 6A grubunda da arkadaşlar burada kim var? Oksijen var. Onun için oraya da oksijen grubu diyoruz.
Ya da arkadaşlar bunun özel bir adı da var. O da kalkojen, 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 kalkojen neyse. Kalkojen diyorlar. 7A grubundakiler halojenler. Bunu zaten siz herhalde çok sıklıkla duymuşsunuzdur. 8A grubundakilerse biliyorsunuz arkadaşlar atomların, elementlerin sosyeteleri, soy gazlar. Öyle değil mi? Soy gazlar veya soy ne diyorlar bunlar? Asal gazlar diyorlar değil mi? Soy gazlar ya da asal gazlar diyorlar. Şimdi bu şekilde biz bunları adlandırıyoruz. Bir de hani A grupları var dedik ya. 1A grubu, 2A grubu, sonra 3B, 4B diye devam ediyor. Bir de bakın IUPAC'ın tavsiye ettiği, IUPAC dediğimiz şey arkadaşlar şu. Yani uluslararası bir kimya kuruluşu, kimya otoritesi olarak düşünün bunu. IUPAC ne derse o oluyor. Yani IUPAC ne derse biz onu kabul ediyoruz. IUPAC diyor ki atıyorum yani. Flor normalde ne 7A grubunda halojen. Diyor ki yo flor diyor kalkojen bundan sonra. Biz de diyoruz tamam o zaman flor bundan sonra kalkojen. Yani öyle bir kurul düşünün. Onun dediği her şey arkadaşlar otorite. Yani dedim tabii tek başına kafasına göre rastgele karar vermiyor. Dünya çapındaki yapılan çalışmalar neticesinde, bilim insanlarının yaptığı çalışmalar neticesinde karar veriyor tabii ki. Ama dediğim gibi bu konudaki otorite IUPAC. IUPAC şöyle bir numaralandırma getirmiş arkadaşlar bu konuda. Hani biz 1A 2A diyoruz ya buraya. Buraya biz 1A, buraya 2A, buraya 3B diyoruz. IUPAC şöyle diyor direkt. Burası diyor birinci grup. Burası diyor ikinci grup. Burası diyor üçüncü grup. Dördüncü grup. Beşinci grup. Altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 11. Şurası kaç oluyor o zaman? 12. grup. Bak 3A grubu diyoruz ya biz. Adam 3A grubuna 13. grup demiş. 14. 15. 16. 17. ve en son gruba da diyor ki bu da diyor 18. gruptur diyor. Yani o direkt sütun sayıyor arkadaşlar. Sütun. Bakın 18 tane grup var. Dikkat edin. Hani bize deseler ki kaç tane grup var? 18 tane. Ama kaç tane A grubu var? 8 tane A grubu var. Kaç tane B grubu var? 8 tane B grubu var. Ama hocam nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Bakın şurası 2B, şurası 1B idi. Şu 3 tanesi değil mi? Yanlış işaretlemiyorsam eğer. Evet şurası. 3 tane 8B sütunu var. Bakın. Yani 8B grubu aslında 3 sütunu işgal ediyor. Dolayısıyla IUPAC'a göre 18 tane grup var. Ama özel adlandırmaya göre 8 tane A, 8 tane B grubu var diyoruz. Bakın 1A grubu birinci grup. 3B grubu burası bakın kaçıncı grup oluyor? 3. grup. 1B grubu bakın 1B grubu burası yani 11. grup. Pardon sol sağ sol sağ hazırlamışım. Unutmuşum arkadaşlar. 2B. 6B grubu ne oluyor o zaman arkadaşlar? 6B grubu da 6. grup, 1B grubu 11. grup, 2B grubu 12. grup. Sonra 13. grup, 7A grubu 17. grup ve 8A grubu en sondaki de neydi? 18. grup şeklinde adlandırılıyor. Yani size dedikleri zaman 18. grup dendiği zaman siz 8'i anlayacaksınız. Dediğim gibi işte 13. grup dendiği zaman da 3A grubunu anlayacaksınız. Şimdi soldan sağa doğru gidildikçe şöyle şunları bir temizleyeyim. Şöyle bana bir saniyecik verin. Tekrar tertemiz yazalım. Soldan sağa doğru gidildikçe ne olur arkadaşlar? Atom numarası artar. Bunları biz aslında TYT bilgilerimizde bildiğimiz şeyler bunlar. Değerlik elektron sayısı. Değerlik elektron sayısı neydi? En dış yörüngedeki elektron sayısı. Hatta biliyorsunuz biz 2, 8, 8 yani katman elektron dağılımını yazarak yerlerini buluyorduk. Mesela şurada kim var? Şurada sodyum var, değil mi? Sodyum o zaman neydi? 11 sodyum. Hani şeyden yazarsak 2, 8, 1 şeklinde yazarsak ne olduğunu görüyoruz bunun. 1, 2, 3. periyot. En dış yörüngedeki elektron da onun nesiydi? Değerlik elektron sayısı, yani 1A grubunda. Bakın değerlik elektron sayısı en dış yörüngesindeki elektron sayısı onun periyodik cetveldeki grup numarasını veriyor. O zaman 1A grubundaki herkesin değerlik elektron sayısı 1. 2A'dakilerin 2. Burada bir istisna var gene arkadaşlar. Çokça çıkacak karşınıza. Helyum. Helyumun değerlik elektron sayısı 2 tane proton olduğu için değerlik elektron sayısı arkadaşlar 2. Yani şöyle bir şekilde yazıyor katman elektron dağılımı. Helyumun değerlik elektron sayısı 2. Onun altındakilerin değerlik elektron sayısı 8 diye gidiyor. Dolayısıyla helyum bu konuda bir istisna. Normalde aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayıları aynı. 1A'daki hidrojenin de, değil mi? Lityumun da, sodyumun da, potasyumun da hepsinin değerlik elektron sayısı 1. 2A grubunda berrin mağazada caka satarken diyoruz değil mi? Berilyum, magnezyum, kalsiyum diye devam edip gidiyor. Bunların da değerlik elektron sayıları 2. Sadece 8A grubunda helyumun 2, onun altındakilerin 8 diye gidiyor arkadaşlar. Onun da sebebi dediğimiz gibi helyumun tek katmanı var. Bu katmana da en fazla 2 tane elektron girebildiğinden dolayı. Sonuç itibariyle soldan sağa doğru gidildikçe değerlik elektron sayısı ne yapar? Artar. 1A grubundakilerin 1, 2A grubundakilerin 2 değerlik elektronu var diyoruz. Yörünge sayısı ise bakın mesela bu ikinci katman. İkinci katmanda devam edip gidiyoruz. İkinci katmandaki herkesin yörünge sayısı 2. Dolayısıyla biz ne diyoruz burada buna? Değişmez diyoruz arkadaşlar. Enerji seviyesi sayısı ya da katman sayısı, yörünge sayısı değişmez. Yukarıdan aşağı inerken atom numarası bariz şekilde artar. Çok çok artar yani. Değerlik elektron sayısı değişmez bu sefer. Tekrar söylüyorum bakın. Tabi bu istisna, helyum katmayın. Ama mesela 7A grubunda kim var? Flor, klor, brom, iyot. Hepsinin de değerlik elektron sayısı kaç? 7. Zaten bunların aynı grupta olmasının sebebi bu. Hepsinin değerlik elektron sayısının 7 olması. Yukarıdan aşağı indikçe yörünge sayısı ne olur arkadaşlar? Artar diyoruz. 2 yörüngesi olanlar, 3 yörüngesi olanlar, 4 yörüngesi olanlar diye gidiyor. Hemen iki tane örneğimiz var. Kolay, basit örnekler arkadaşlar. Periyodik cetvelde yerleri belirtilen K, M, Y elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? K daima artı değerli kalır. Arkadaşlar K, bakın çok sorulacak size bu.
K en sol üstteki hidrojen elementidir. Çok çıkacak karşınıza. Burada da ne var? Helyum var. O da çok çıkacak karşınıza arkadaşlar. Hidrojen nedir? Bir ametaldir. Ametal olduğu için bazen artı bazen eksi değerli kalır. Onun dışındakiler sadece artı değerli kalır. Ama dediğim gibi arkadaşlar hidrojen hem artı hem eksi değerli kalır. Daima artı değerlik alır ifadesi yanlış o zaman. K bir metal değil. Dediğimiz gibi bir ametaldir. Hidrojendir çünkü. Y'nin atom numarası 17'dir. Bakın Y burada arkadaşlar. Birinci satırda 2 element var. Helyumun atom numarası 2. İkinci satırda 8 tane element var. O zaman buradaki elementin atom numarası 10. O zaman Y'nin kaçmış? 9'muş. Bu da yanlış. M'nin değerlik elektron sayısı 8'dir. Arkadaşlar M nerede? 8A grubunda. O zaman değerlik elektron sayısı da 8 olması gerekiyor. 8A grubundaki elementlerin değerlik elektron sayısı 8. Kim hariç? Helyum hariç. Dediğim gibi çok fazla karşınıza çıkacak bu helyumun istisnai durumu. Atom numarası en büyük olan Y'dir demiş. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar en aşağıdaki M olduğu için atom numarası en büyük olan kim olması gerekiyor? M olması gerekiyor. Burada da periyodik cetvelde yerleri gösterilen elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demişiz arkadaşlar. Bakın V D bloğundadır. D blok neresiydi arkadaşlar? D blok bakın şuradan şurası D blok değil mi? Şöyle D blok. Dolayısıyla V D blokta değildir. Nerededir arkadaşlar? Şöyle S bloktadır. Bu yanlış. E bir ametaldir. E nerede? Burada. Arkadaşlar D blokta bir geçiş metalidir. Bu da yanlış. R bir halojendir. Arkadaşlar halojenler burada. 7A grubunda. Dolayısıyla I bir halojendir. R değildir. O neydi burası? En üstte karbon vardı. O zaman burası karbon grubu. R bir karbon grubu elementidir diyebiliriz en fazla. I S bloğundadır arkadaşlar demiş. Bakın I hayır. Bu blok neydi? Şurası komple P bloktu. P1'den P6'ya kadar değil mi? Elektron dağılımına göre yerleştiklerinden dolayı burayı biz P bloğudur diyorduk. Bu da yanlış oldu. Y bir soygazdır. Evet. En sağ tarafta olduğu için arkadaşlar Y bir soygazdır. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Hemen iki tane daha sorumuz var burada. İki değil birkaç tane daha var. Bunları da çözelim arkadaşlar. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. Periyodik sistemle ilgili ilk 3 periyotta B grupları bulunmaz demiş. Şöyle şuraya aslında yukarıda hazır çizilmişleri var ama ben şöyle kabaca biraz çirkin olacak belki ama böyle bir tablo çizeyim sizin için. İlk 3 periyotta B grupları bulunmaz. Bakın birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. Dikkat edin arkadaşlar. Sonra burası dördüncü periyot. Dördüncü periyottan itibaren B grupları var. İlk 3 periyotta ne var? Sadece A grubu elementleri var. Dolayısıyla birincisi yanlış. Özür dilerim. <laughs> Niye yanlış olsun? Doğru tabii ki. İlk 3 periyotta B grupları bulunmaz. Doğru. Niye? Sadece A grupları bulunur. Elektron dağılımı F ile bitenler 3B grubunda yer alır. Ne demiştik hatırlıyorsanız? Lantanit ve aktinitler burada. Burası da ne grubu? 3B grubu. Onun için bütün lantanit ve aktinitler yani F ile bitenler 3B grubunda yer alır. Doğru bir ifade.
Bütün soy gazların elektron dağılımı P6 ile mi sonlanır? Bakın şuraya baktığımız zaman en üstte kim vardı? Helyum vardı. Helyumun elektron dağılımı 1s2 ile sonlanır. Dolayısıyla bütün soy gazların P6 ile sonlanır ifadesi yanlış. Ne demiştik hatırlıyorsunuz? Burası P blok, P1, P2, P3, P4, P5. Burası da P6. Yani buradakilerin P6 ile sonlandığını biliyoruz. Kim hariç? Helyum hariç. Dolayısıyla bütün soy gazların dediği için bu ifade yanlış olmuş oldu. 29. sorumuzda periyodik sistemle ilgili periyodik cetvel S, P, D, F bloklarından oluşur. Doğru. Değil mi? 4 blok vardı. Elektron dağılımının son ifadesine göre bu bloklarda yer alıyorlardı. Periyodik cetvelde elementler atom kütlelerine göre mi dizilmiştir? Hayır. Bunu yapan kimdi? Mendeleyev'di ve yanlış yapmıştı. Bizim bugün kullandığımız tabloda neye göre? Atom numarası yani proton sayısına göre dizilmiştir. Periyodik cetvelde 8 tane A grubu, 8 tane B grubu var. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. 8 tane A grubu var, 8 tane B grubu var. Arkadaşlar diyor ki hocam işte B grubu 10 tane değil mi? Değil. Evet, 8B grubu 1, 2, 3 tane sütunda bulunuyor. Ama sonuç itibariyle bu 3 sütun ne arkadaşlar? Bir grup. O da 8B grubu. Yani o zaman bu ifade doğru. Toplam 18 gruptan oluşur dese o da doğru. Ama A ve B şeklinde ifade ettiği zaman 8 tane A, 8 tane B şeklinde zaten bunun söylenmesi gerekiyor. 30. sorumuzda periyodik sistemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Aynı periyotta grup numarası arttıkça atom numarası artar. Bakın aynı periyotta diyor. Şöyle yapalım gene. Böyle bir tane çirkin tablo çizelim. Kusura bakmayın böyle hani belki hoşunuza gitmez. Hocam çirkin çiziyorsunuz diyebilirsiniz. Aynı periyotta mesela burası ikinci periyot olsun. Şöyle soldan sağa doğru gidildikçe grup numarası arttıkça ne demek? Soldan sağa doğru gittikçe atom numarası artar o zaman doğru. Soldan sağa doğru giderken atom numarası artar. P blokta metal, ametal ve soy gazlar bulunur. Bakın P blok burası arkadaşlar. Şurası şöyle. Burası komple P blok. Şuradan çapraz bir çizgi çekiyorsunuz. Çapraz çizgiye denk gelenler yarı metal, onun üzerindekiler ametal, altındakiler metal. Şu en sağ taraftakiler de arkadaşlar soygaz diye adlandırılıyor. Dolayısıyla bu doğru bir ifade. Her satır alkali metalle başlar demiş. Birinci satır neyle başlıyordu? Şöyle en üstteki satır. Hidrojenle yani ametalle başlıyordu. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olmuş oluyor. Cevabım B seçeneği. Ve bakın gene periyodik sistemle ilgili 3 tane cümle. 2A grubunda bulunan metaller değişken değerlik alabilir mi? Hayır, alamaz. 2A grubunda bulunanlar sadece ne alabilir arkadaşlar? Artı 2 değerlik alabilir demiştik. 1A grubundaki metaller artı 1. Hidrojen tabii ki metal değil. 2A grubundaki metaller de artı 2 değerlik alabilir. 1A grubundaki metalden sonra metal gelir. Bu ifade biraz ters geliyor arkadaşlarımıza. Metalden sonra metal gelir ne demek hocam diyorlar. Arkadaşlar şu demek, bakın şöyle gene şu kısmı çizelim. En üstte kim var? Hidrojen var. Hidrojen ametal. Ametalden sonra ne geliyor? Karşıdaki helyum geliyor.
Peki onun altındakiler metal, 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 metal. Onlardan sonra bir yandaki 2A grubundaki toprak alkali metal geliyor. Dolayısıyla ametalden sonra soygaz geliyor. Ama diğer metallerden sonra ne geliyor arkadaşlar? Gene bir metal geliyor. Bu doğru bir ifade. 8A grubundaki elementler hem iyonik hem kovalent bileşik yaparlar. 8A grubundaki elementler hiçbir şey yapmazlar arkadaşlar. 8A grubundaki elementler bileşik yapmaz. Çünkü 8A grubundakiler soy gaz diyoruz biz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. 32. Atom numaraları ardışık olan iki elementle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Ardışık arkadaşlar. Ne olabilir? 10'a 11 olabilir. 2'ye 3 olabilir değil mi? 22'ye 23 olabilir. Neyse. Nötron sayıları aynı olamaz. Neden olamasın? Olabilir. Bu konuda bir sıkıntı yok. Yani bağlayıcı bir durum yok daha doğrusu. Aynı periyotta olamazlar demiş. Arkadaşlar niye olamasın? Birisi burada, birisi burada olamaz mı? Ya da birisi burada, birisi burada olamaz mı? Ya da birisi burada, birisi burada olamaz mı? Ardışık sonuçta. Bu da yanlış. Kendi aralarında bileşik yapamazlar diyor. Bakın metaller zaten bileşik yapamazlar ama kim yapabilir? Şöyle ametalse bunlar mesela. Bakın o zaman kendi aralarında bileşik yapabilirler. Yapamaz demek yanlış olur. Aynı düşey sütunda olabilirler. Düşey sütunda arkadaşlar. Yani birisi buradayken birisi burada olabilir mi? Birisi buradayken birisi burada olabilir mi? Birisi buradayken birisi burada. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu bile değil. Dolayısıyla aynı düşey sütunda olma şansları yok. Bu da gene yanlış bir ifade. Aynı blokta bulunabilirler. Ne demek bu? Mesela S blokta. Bakın dedik ya ikisi de 1A ve 2A grubundaysa bunlar ne blok burası? S blok. Şöyle ikisi de ne blok bunlar? D blok. Dolayısıyla aynı blokta bulunmalarında bir sıkıntı yok. Olabilir diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Hemen gene bakın yerleri belirtilen elementler var. Baktığınız zaman şöyle V, E, R, I, Y. Bakın bunlar 2A grubunda metaller. R hangi grupta arkadaşlar? Burası 4A grubunda. I nerede? 7A grubunda. Y de nerede? 8A grubunda. Veri elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Atom numarası en büyük olan Y elementidir demiş. Arkadaşlar evet sağa doğru ve aşağı doğru artıyor. Dolayısıyla en büyük olan kimdir? Y elementidir. Doğru. R, Y aynı periyottadır. R ve Y aynı periyotta bakın. İkisi de aynı yatay satırda doğru. 3 tanesi metaldir demiş. Şimdi bakın şöyle az önce dedik ya şöyle çapraz bir çizgi çekiyorsunuz arkadaşlar şuradan tam köşeden. Bu çizginin üzerindekiler ametal. Mesela I ametal. Altındakiler ise metal. Bakın R bir metal, E bir metal, V de bir metal. Dolayısıyla 3 tane metal var. Y ne? Y de bir soy gaz. Dolayısıyla 3 tane metaldir. Doğru bir ifade. I 17. gruptadır. Ne demiştik? 8A grubu en sağdaki 18. grup.
Onun bir yanındaki Y daha kaçıncı grup oluyor? 17. grup oluyor. Bu da yine doğru bir ifade. Y sadece kovalent bağlı bileşik oluşturabilir. Y arkadaşlar soy gaz olduğu için herhangi bir bileşik oluşturma şansı yoktur diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Böylece bitirelim. 25 dakikaya yaklaştık arkadaşlar videomuzda. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda da bakın periyodik cetvelde yer bulma, elektron dağılımlarından yer bulmadan bahsedeceğiz. Siz zaten katman elektron dağılımını yazarak bulabiliyorsunuz 2, 8, 8 falan diye. Bir sonraki videomuzda da 1S, 2S şeklinde yazıp yer bulma. Normalde katman elektron dağılımında biz 20'ye kadar olan, atom numarası 20'ye kadar olan elementlerin yerlerini bulabiliyoruz. Burada ise arkadaşlar 36'ya kadar olanları birlikte öğreneceğiz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.